Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Minecraft Hunger Games'in yedinci bölümünde daha tekrardan karşınızdayım. Hatırlarsanız en son bölüm gene bu haritada kazanmıştım. altıncı bölümün sonunda kazanabilmeyi başarmıştım, yani bunu yaptım. <laughs> Neyse, devam ediyoruz. Ee, hemen arka tarafa doğru kaçacağım. Bakayım chestleri bulabileceğiz mi? Bir koş. Koş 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 koş. Oha, koşsana. Sikeye bak ya. Koşmuyor. Bu piç benden hızlı çıktı. Millet artık o oğlum siz ortaya koşun ya. Siz niye buraya koşuyorsunuz? Buraya ben koşacağım kardeşim. Ben de şuradaki chest'e koşacağım. Burada chest olması lazım. Aynen. Abi şuradan çıkabilir miyim? Şuradan çıkabilirsem güzel. Ben burada bir yer biliyorum. Oraya doğru gitmeye çalışacağım. Neredeydi orası ya? Ben de bilmiyorum. Bilmediğim yeri sallıyorum. Aha dur. O güzel. O tamam. Ha şurasıydı. Şu bire de al. Taş kılıcımızı da gösterelim. Ona göre davransınlar. Ona göre davranın. Lan pezevenkler. Haydi bakalım. Burada bir chest olması lazım. Ve demir. Demir. Demiri bulduk. Gel şuradan yukarı çıkalım. Yukarıda da chestler var. Biliyorum çünkü burayı. Tamam, şunları al, şunları. Ya ben şunları bir giysem üstüme. Nasıl olur? Tamam. Şurada da var. Tepede de var. Üst katta. Aa, bot. Ya niye bana böyle dandik dandik şeyler çıkıyor ya? Çıkarsana bir tane demir şuradan bir şey. Ne bileyim, demir chest plate midir artık nedir? Bak gene, bak gene tahta diyor bana. Deri diyor bana. Dalga geçiyor benimle ya. Ne yapayım ben bunları ya? Allah Allah. Bir tane demirim var. Bir tane altın var. Altın bir işe yaramaz. Çöp. Aşağıda da chest olması lazım. Aşağı tarafa da bir bakalım. Ee, neredeydi o chest? Şuradaydı galiba. Buraya gelen giden yok lan galiba, öyle değil mi? Neredeydi bu chest? Harbi lan, neredeydi? Oğlum burada olması lazım. Yok mu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Aynen, demek ki ben yanlış hatırlıyorum. Yokmuş. Ama şuranın tepesinde var. İnşallah biri çıkıp almamıştır. Ben çıkacağım çünkü. Aha, adam orada geziyor abi ya. Adam orada geziyor ya. Elinde şey var. Ney var? Aha.
Şey zincir bot çıktı. Şunu giye. Bir tane daha ye. Canımız full gezelim yani. Full olsun. Ben burada adamın üstüne doğru gidiyorum ama hadi bakalım ne olacak. Hiç de bilmeden hunharca geziyorum. Ver bakalım şunları. En iyisi ben şuradan bir gideyim ya. Şöyle, değil mi? Biraz uzaklaşayım biraz. Şuranın içine giriliyor mu? Ya da orada bir chest <laughs> bir şey var mı demeden şuraya gideceğim. Burada bir merdiven varsa çıkmak lazım yani, değil mi? Merdiveni koydularsa çıkacağız. Şöyle gidiyorum ama. Aa, orada da adam var. Aa, ben bir chest gördüm. Bir çimen sesi, yürüyüş sesi mi duyuyorum? Bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Yoksa benim yürüme sesim mi o? Neyse şuradan gene geri dönüyorum. Şöyle. Şurada chest var mıydı? Bakıyorum da yok galiba, değil mi? Hani genelde buraya koyabilirler. Chest. Öyle fantezileri var. Harita yapanların. Bilmiyorum. Haydi bakalım. Şuradan. Şöyle. Şuradan gideceğim. Buradan. Şöyle gizli gizli. Gizli kapaklı görmesinler çünkü. Çünkü üstüm iyi değil yani. O yüzden görürlerse sıkıntı. Haydi bakalım. Gene kazanabilecek miyim bakayım bu haritada. Bu haritada biraz şanslı mıyım bilmiyorum. Bana mı öyle geliyor? Yoksa bilmiyorum. <laughs> Haydi bakalım. Ben bu haritada bir yerler biliyorum ama gidebilirsem o da. Aha bir demir. Aha. Aha tamam. Lan öldürme. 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 Aha öldürdüm. Oğlum kaç canım vardı lan? Of. Of Allah'ım. Of öldürdüm. Allah'ım. Dur saklanmam lazım. Çünkü ben kesin dedim öldüm. Tamam. İçimden saymaya başlamıştım. <coughs> Dur canım dolması lazım. Böyle çıkmam ben. Demek ki kızdı gerçekten de. Kız şeyliydi ya. Skinliydi. Harbiden kızmış demek ki. <coughs> Çünkü kötü mü? Yani interneti mi kötüydü neydi? Ben dedim öldüm tamam. G G dedim. Ama ölmedim. Öyle bir şey de oldu. Şimdi neyse canım biraz doldu. Şuraya tırmanalım. Şurada bir chest biliyorum.
Açıl. Boş. Boş baş chest. Haydi gidelim şuradan. Aa, kase var burada. Kase atmışlar yere. Neyse gidiyoruz bakalım. <coughs> Haydi. Haydi chestler gelin. Ya şu benim mekanı bulabilsek var ya, o orası fena. Fena ama bulabilirsek. Muhtemelen bulamayacağız. Aha buldum galiba. Dur dur dur. Oo dur, çatırt etti. Bir tane şey yiyelim. Çiğ domuz pirzolası. Başka bir şey yok. Onu yiyeceğiz mecbur. Aa biri daha öldü. dokuz kişi kaldı. Adamlar güçleniyor yavaş yavaş. Biz biz bir de sayıyoruz yerimizde. Daha kafamda kasket yok. Kasketim yok da. Şu chestlerde boş var mı? Ay. Ay item var mı? Ne boş var mı? Abi çık, burası çok meydan ya. Korkuyorum zaten. Aa bunu kimse almamıştır. Gerçi bilindik şeyler var ya. Ya aha isim gördüm. Ha siktir. Ha siktir abi. Abi. Şöyle gidelim dur. O kesin benden iyidir onun itemları. Abi ben şu benim mekana gidebilsem var ya, çok fena şeyler, olaylar patlayacak. Bir şeyler olacak ama gidemiyoruz. Aha ben burayı biliyorum. Ben burayı biliyorum. Ama adam çıkmasın. Söverim. Çıkmaması lazım. Şuradan şöyle. Şurada bir chest var. Allah. Burasını da boşaltmışlar. Ses kastım daha demin de yokmuş adam. Burada da bir tane olması lazım. Şunları at. Şu yemeği al, şunu al, şunu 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 şunu. Çubuk, çubuğum var. Evet var. Abi chest daha gördüm. Boş. Boşaltmışlar burayı. Buraya gelmişler. Ee, başka neresi var? Galiba şu tarafa doğru gidersek bir şeyler olacak gibi geliyor bana. Aha. Aha dur. Kapıyı açar mısın? Abi açsana. Anana anana. Abi aç kapıyı. Bir tane pirzolayı.
Açsana diyoruz, açmıyorsun ya. Şunlar o üç tane şeyim var. Demirim var. Aç. Crafting nerede var? Şimdi orada crafting var mı bilmiyorum. Ee, ama buranın ilerisinde bazı evler vardı. Galiba orada craftingleri biliyorum. Orada crafting olduğunu. Ee, neyse şu tarafa doğru gidelim, o dediğim yere doğru. Benim müthiş mekanım. Adam. Görmemesi lazım beni. Görmemesi lazım. Ya da benim ses kastım daha demin gene. Ve görünürde adam yok. Şöyle ben yukarı çıkayım. Mekan üstünlüğü sağlayayım. Aha. Crafting. Yuppi. Crafting buldum. Güzel. Tamam. Şu demir kılıcımı da yaptım ama halen kasketim yok ve yedi kişi kaldık. Aynen bu tarafa doğru gidiyorum ben. Şöyle gidelim. Benim mekana yaklaştık gibi bir his var içimde. Aynen yaklaştık. Dur. Ulan. Ulan gel buraya. Gel. Kasmam, kesmem lazım seni. Of kestim. Of. Of kestim. At. At. Aa deri. Aa tamam. Ee, başka neleri var? Şimdi şunu at. Şunu at. Demir bot lazım değil. Tamam gidebiliriz. Gerçi o bunları aldı kesin ha. Buradaki şeyleri almıştır. Ben ne dedim? Ben ne dedim? <laughs> Ama üstte iki tane daha chest var. Onları biliyorum. Şuradan şöyle az siktir ya. Nasıl olur ya? Şuradan şöyle şöyle gidersek. Şöyle iki tane daha var arka tarafta. Onları biliyorum. Da bir şey yok ki onlarda da. Aynen bir şey yok ki ya. Ama iki <laughs> tane öldürdüm. iki tane adam öldürdük. İkisi de kızdı ya. Var mı böyle bir şey? Haydi gidiyoruz. Eve gidelim aşağıda. İşte benim mekan burası beyler. Mekan bizim. Mekan. İşte karı bizim mekana geldi. Biz de cezasını kestik. Tabii canım yani şimdi bizim mekana gelemez. Biz buranın tapusunu aldık. Buradan aşağı gidiyoruz. İnşallah adam yok, adam yok. Yok. Yok, güzel. Şu evlere doğru gidelim.
Ve bir chest daha. Aldım yemekleri. Onları almadım. Ee, haydi gidiyoruz. beş kişi kaldı. beş kişi kaldı. İşte bir ev, bir bizim mekan, bir mekanımız daha. O evin içi iyi yani. Onun chestleri iyidir. Ben güvence veriyorum. Şu arkadan dolanalım. Şunları kır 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 kır. Tamam, gene ses kastım. Of. Bugün çok ses günümdeyim. Şuradan açalım şöyle de. Abi inşallah adam yoktur. Var mı? Allah Allah. Hadi gidiyoruz. Dur. Heh, şurada bir chest daha vardı. Aa, chestler yenilendi lan. Ne yapsak acaba? Bir saniye, bir saniye, bir saniye dur. Benim şu eve girmem lazım. Galiba. Aynen şu önden giriş. Çünkü bu evin içinde chest kaynıyor diye biliyorum. Bu eve girmişler ama chestler yenilendiği için bizim için fark etmez. Dur, ilk önce neredeydi bir tane biliyorum, dur. Tepeye çıkma. Aha, burada. Boş. Geç. <coughs> Şurada bir tane var. Of. Of. Şunları at. Şunu at. Şunu al. Gerçi zincire daha iyi demiş birileri. Bilmiyorum şeylerde. Ee, yorumlarda zincir pantolon daha iyi diyenler olmuş. O yüzden zinciri takalım. Şurada bir chest daha. Abi ya, olan itemları niye veriyorsun ya? Onlar bende zaten var. Ya sen gene ver hadi ama yani. Ya var yani. Şimdi. Neyse. Ben bir şey demiyorum. Tamam. Tamam, sakinim. Ee, başka chestlere bakalım varsa tabii. Ama yok diye biliyorum ya. Ama çıkabilirdi chest. Daha başka. Buralara baktık şimdi. Dur. Şurada bir oda var. Şuraya bakmadım. Buradan balkon falanlar filanlar. Burada da chest <laughs> bulamayız gibime geliyor. Ama şurada bakmadım, birkaç yer daha var.
Aynen ya, buradan daha bir cacık çıkmaz. Bura ne, sınıf mı burası? Sinema salonu mu? Ne harbi lan, sinema salonu gibi. Böyle adam kendine özel yapmış. Adam azmetmiş yapmış. Yani şimdi bir şey diyemezsin. Gel şurada bir oda daha var. Bu odada da baş var işte. Abi olan şeyler çıktı ya. Neden bir chest plate çıkmadı? Allah Allah. Chest plate çıksa kötü mü olurdu? Ne yapayım ben bunları? Vallahi ne yapayım? Bir daha mı chestlerin yenilenmesini beklesek, ne yapsak? Daha bu saatten sonra chest mi yenilenirmiş ya? Öyle bir şey de olmaz. Belli kimse yok burada. Şuradan şöyle gideceğiz. Gizli gizli. Her şey gizli olacak. Çünkü adamlar şimdiye kastı, ben biliyorum herifleri. Ben onları biliyorum. Onlar ne kadar, onlar var ya herifler pro pro. Yani bildiğin yani pro, başka açıklaması yok. Adamlar ben bir gördüm. Adam oyun başladı, beş dakika sonra adam diamond kılıçla geziyor. Ben ne yapayım şimdi? Gelmiş. Aa. Abi şuraya bak ya, iki tane bundan. Bunlar bir işe yaramıyor, bu işe yaramıyor. Bir tane chest plate verin bak. dört dört bu var. <clears throat> Kafalık mı yapayım ben? Ne yapayım anlamadım ki ya. Şuradan bir birkaç bir şey daha <laughs> azıcık daha yoklayayım. Belki vardır bir şey. Buranın tepesine çıkılıyordu. Tepesinde de chest vardı. Dur biraz ses kasıyorum. Duruyorum arada falan ama. Takip eden var mı falan diye. Çat arkadan bir koyuyorlar bana. Hop G G. Abi o ne? Bu ne? Gidiyorum oraya. Gideceğim. İnandım, gideceğim oraya. Bilmiyorum ha. Aha. Ee, kafalık yapsam mı lan? Ama yok, yapmayayım ya. Şimdi belki birkaç tane daha bir şeyler çıkar. Demir chest plate yaparız. Şimdi iki tane daha demirim olsa chest plate yapıyorum değil mi? Aynen galiba yapıyorum. Şöyle gidelim biraz daha.
Sabah mı oluyor lan, ne oluyor? Ya adam çıkmasın karşıma ya. Vallahi küserim bak. Burada chest A var. Ama bir işe yaramıyor işte bu chestler, bu chestler niye bir işe yaramıyor ya? Yeter, şuraya gidiyorum. Helikopterin oraya falan gideydik iyiydi ama. Yalnız milletin birbirinden haberi yok bu beş kişinin. Ben de dahilim o beş kişinin içinde. Birbirimizden haberimiz yok, böyle takılıyoruz. Burada var mıydı chest? Birileri yok. O yüzden çıkabilirim. Temiz. Aha var. Nereye yok? Adam var orada ya. Abicim görme beni, görme. İnşallah görmemiştir lan. Oğlum gör. Asiktir. Asiktir ya. Amına koyayım ya. Amına koyayım senin be. <clears throat> Bak deathmatch'e de kalamadım ya. Vay anasını arkadaş, yok böyle bir şey. Böyle bulduğun tam bak ağzımı açtım, bu beş kişinin dedim birbirinden dedim haberi yok dedim. Şuraya geleydim ne olurdu. Aa, karıya bak, diamond kılıç yapmış, full iron set takım onlar zaten. Bu aa biraz beklesem bu mal benim mekana geliyormuş. Başka bu şerefsiz. Pezevenk. Neyse arkadaşlar ya, bu bölümü de bitiriyorum artık. Ee, bu sefer deathmatch'e karamadım, kalamadım. Ama olsun, bayağı uzun bir video oldu galiba sanırsam. Ee, neyse beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.